Bölgemi gösteriyorum. Çek. Evet arkadaşlar, ilk olarak çok karanlık fener aldım. Şöyle açayım. İlk bu çantamızda bu fener bulunmalı. Kesinlikle fener bulunmalı. Az daha kafayı çarpıyorduk ya. Evet, bu fener gayet gayet bulunmalı. Ay pardon. Bakın. <laughs> Böyle bir fener. Şimdi çantamın içini göstereceğim. Yani acil durum çantamızın içini gösteriyoruz. Onu dışarıda göstereceğim. Çünkü burası çok karanlık. Ve bunun pilinin bitmesini istemiyorum. Gelin bakalım. Dışarıya çıkalım. Aa. <laughs> Evet. Şu anda çantayı çıkardım. Gördüğünüz gibi bizim acil durum çantamız da bu. Şöyle kapatayım. Şu. İçinde ne? Ee, ilk olarak bunu göstereceğim. Sonra içeriği göstereceğim. Evet bakalım acil durum çantamızda ne varmış. Ben biliyorum tabii ki sizin, sizin de görmeniz için açıyorum hemen. Evet. İçinde bir peçete var şöyle. Ee, başka burun e, sprey var. Sargı bezi var. İşte ıslak mendil var. Bunda başka bir şey yok. Evet. Burayı kapatıyoruz. Kapadım. Şimdi bura. Feneri arkadaşlar buradan aldım. Bakın. Da. Bir yara bandı nerede? Bir dakika ya. Burada bir tane daha yara bandı. Peki. Anne, bir tane yara bandı koyduk. Benim bir tane yara bandı koyduk. Ha, tamam.
Evet, tamam. Annem bir şey sorup geldim arkadaşlar. Evet, işte burada e, şöyle renkli mi renkli güzel e, bir yara bandımız var. Hemen koyalım. Aman düştü. Şöyle. Şöyle gidelim. Yara bandı. Ve bir öbürkü fener. Evet, bunu da hemen şöyle koyalım hatta. Kapatalım. Arkadaşlar bir de şu ön fermuar var. Ee, bu arada içindeki malzemeleri e, açıyorum, göstereyim.